Göçmen Savaşı. Daha önce de yazmıştım. Önemli bir isimdir. A B D'li Profesör John Mearsheimer, Rusya-Ukrayna'da özel bir askeri operasyon gerçekleştirmesi için kışkırtıldı demişti. iki bin sekizdeki NATO zirvesinde Ukrayna'nın üyeliğinin konuşulması Moskova'ya hadi harekete geç anlamına gelmekteydi, öyle de oldu. Kremlin'in askeri harekatı Avrupa'da, Avrasya'da dengeleri yerinden oynattı. Zaten Arap Baharı ile başlayan dalga Suriye'ye gelmiş, milyonlarca insan evinden yurdundan olmuş, yollara düşmüştü. Kitleler yer değiştiriyordu yani. Peki bu ritmin arkasında yatan asıl gerçeklerden, amaçlardan biri neydi? Gelin buna bakalım, savaşı anlayalım. İlk adımı Sarıyer'deki İtalyan Kilisesi'ne yapılan silahlı saldırıdan başlayıp atalım. İstanbul'daki Sarıyer Santa Maria Kilisesi'nde önceki gün bir kişinin hayatını kaybettiği silahlı saldırı İtalya basınında geniş analiz ve yorumlarla yer aldı. Orada da DAEŞ ve Gazze üzerinden açıklamalar büyük yer tutuyordu. İsrail elbette Avrupa'ya destek veriyordu. Netti. Saklayan da yoktu. Ancak İtalya burada arkalarda yer alıyordu. Olan biteni Gazze üzerinden okumak bizi doğru koordinata götürmezdi sanki. Polonya'dan araç getirip bir yıl garajda tutan Tacik ve Rus'a suikast görevi veren bir akılla karşı karşıyaydık. Soruşturmanın altından pek bir şey çıkmazdı. Konunun ne olduğu anlaşılacak ve kapatılacaktı. Reina saldırısı gibi düşünün. İstihbarat işi olduğu için gidilecek son istasyon bellidir. yirmi sekiz kişi daha gözaltına alındı. Sorgulamalar sürüyor, sürecek de. Peki konu neydi o zaman? Açalım. Konu Büyük Savaş'ın gölgesiydi. Önce Trump'a kadar gidelim. Trump Davos'ta eğer Avrupa'ya saldırı olursa bilin ki sizi korumayacağız dedi mi? Evet dedi. Von der Leyen'e kadar herkes bunu biliyor mu? Kesinlikle biliyor. Aynı Trump şimdi seçim ikliminde yine bu konuya girdi. Las Vegas'ta konuşan A B D Başkan adayı Trump, A B D'ye bir saldırı olması durumunda NATO yardıma gelmeyecektir çıkışına imza attı. Davos'taki çıkışını izah eder gibiydi. NATO'ya para vermeye devam ettiklerini belirten Trump, size NATO hakkında bunu söylemekten nefret ediyorum ama eğer onların yardımına ihtiyacımız olsaydı, diyelim ki saldırıya uğradık, orada olacaklarına inanmıyorum, o insanları tanırım dedi. Aynı Trump, Teksas konusuna da girdi. Yani savaşın asıl mevziine de yaklaştı. Sadece Aralık ayında üç yüz iki bin kişinin Meksika'dan A B D'ye girdiğinin altını çizen Trump, tüm zamanların rekoru kırıldı. Sınırımız kitle imha silahına, yani bizim yıkımımıza dönüştü. Sadece üç yıl önce A B D tarihinin en güçlü ve en güvenli sınırına sahiptik. Bugün bizi bekleyen bir felaket var. Bu, dünya tarihinin en kötü sınırıdır. Bir zamanlar büyük olan ülkemiz için açık yaradır. Dünyanın her yerinden teröristler A B D'ye kontrolsüz şekilde akın ediyor. Artık ülkede büyük bir terör saldırısının meydana gelme ihtimali yüzde yüz.
Yani Arap Baharı ile başlayıp Suriye'ye ulaşan dalga insanları yollara düşürüyor, Avrupa'nın kapısına itiyordu. Aynı şekilde aynı güç Afrika'da başlattığı momentumla yine Avrupa'yı hedefe koyuyor, yüz binlerce insanı Akdeniz kıyılarından Avrupa Birliği'ne sürüklüyordu, İtiyordu. Doğru mu? Elbette. Net. Yani bir akıl Arap Baharı ve ardından Rusya'nın Ukrayna harekatına karar veriyor. Sonra da Avrupa'yı önce enerji, sonra da insan seli sorunuyla karşı karşıya bırakıyordu. Ancak Avrupa ordusu olmasa da aklı olan bir medeniyetti. Onlar da boş duramazdı, durmuyordu. Fransız istihbaratı Alman desteğiyle Meksika sınırını zorluyordu. Meksika'dan A B D'ye girmek isteyenler arasında Afrika kökenli insan çoktu. Fransız istihbaratı D S G E, A B D'nin görünmeyen eliyle Avrupa Birliği'ne yaptığını yine aynı yöntemle Teksas üzerinden Washington'a yapıyordu. Bu kavga zaten silik de olsa Birleşmiş Milletler toplantılarında bile çıplak gözle görülebiliyordu. yirmi beş eyalet bu insan dalgası göçmen akını neticesinde A B D'nin birliğini bozabileceklerini, bağımsızlıklarını ilan edebileceklerini söylüyorlardı. Aralıkta üç yüz iki bin kişinin ülkeye giriyor oluşu az bir hamle değildi. Suriye üzerinden başlayan göçmen dalgasına Avrupa Birliği'nde en net kim karşı çıktı? Evet, Macaristan lideri Viktor Orban. Ne dedi? Göç dalgasının arkasında Soros var. Yani sınırlarını dikenli telle çeviren Orban, A B D'yi işaret ediyordu. A B D enerji kriziyle, tedarik zincirlerinin gevşemesiyle, göçmen sorunuyla mücadele edecek olan Avrupa'nın küresel rekabetten çekileceğini hesap ediyordu. Ayakta kalamayacaklarını düşünüyordu. Hem bu türbülansları Avrupa Birliği'ne havale ediyorlar hem de korkudan kendilerine sığınmaların önünü açıyorlardı. Küresel rekabette Çin'le baş başa kalmak için önce bu adımı atıyorlardı. Pekin'in en büyük ticari partnerini saha kenarına çekmek istiyorlardı. Rusya ile korkutup dediklerini yaptırma peşindelerdi. Zorunlu ittifak şıklardan biri olarak öne çıkmaktaydı. Devam. Bu denge içinde İtalya Başbakanı Meloni Türkiye'ye geliyordu. Giorgia Meloni, muhalefetteyken Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği ihtimaline net ve sert biçimde karşı çıkıyordu. İtalya'nın kardeşleri, Türkiye'nin tarih, coğrafya ve kültür olarak bizim anladığımız Avrupa'nın bir parçası olmadığına inanıyor diyordu. Hatta Ankara'yı, Avrupa'daki Türkleri ve Müslümanları çocuk yaparak kıtayı sömürgeleştirmeye teşvik etmek, Avrupa'ya göçmen şantajı yapmakla suçluyordu. Başbakan olarak İstanbul'a gelen Meloni, Erdoğan'la Vahdettin Köşkü'nde bir araya geliyordu ve sızan bilgilere göre Başkan Erdoğan'dan Libya'dan gelen göç dalgasını durdurmasını istiyordu. Oysa Arap Baharı'yla Afrika'daki darbeler ve savaşlar Avrupa'ya göç akını içinde kurgulanıyordu. Bunlar Avrupa'nın büyük olma iddiasından vazgeçmesi için atılan adımlardandı ve bu sorun Avrupa'nın geleceğini sarsıyordu. İtalya Başbakanı da bu çerçevede Erdoğan'dan yardım rica ediyordu. Meloni'nin Başkan Erdoğan'la görüşmesinde Libya'nın geleceğinin de masaya yatırılma ihtimali elbette fazlaydı. Ancak ilk sırada göçmen krizi yer tutuyordu.
İşte küresel oyun kuran akıl, İtalya Başbakanı Meloni'nin göçmen ricasına Sarıyer'deki Santa Maria Kilisesi'nde cevap vermekteydi. Mesaj doğrudan Roma ve Ankara'yı ilgilendiriyordu. Afrika ve Orta Doğu'yu halaç pamuğu gibi atan, ayağa kaldırıp Avrupa Birliği'ni sarsan akıl, göçmen sorununun iki ülke arasındaki ilişkilerden daha yukarıda bir nokta olduğunu söylüyordu. Bu nedenle de derin yapıları harekete geçiriyordu. Siz karışmayın diyordu. A B D ve Avrupa göçmen meselesi nedeniyle de örtülü olarak savaşa devam ediyordu. Bu savaşın bir cephesi de İstanbul'a taşınıyordu. Olan buydu bence.